Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması hukuka uygun mudur? Ekrem İmamoğlu, yolsuzluk, teröre yardım, suç örgütü liderliği, rüşvet gibi suçlardan gözaltına alındığı söyleniliyor. Burada size aktaracaklarım siyasetten uzak, tamamen hukuki değerlendirmeler olacaktır. Öncelikle belirtmek isterim ki Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasında hukuki bir engel yoktur. Belediye başkanlarının dokunulmazlıkları yoktur. İmamoğlu hakkında başlatılan soruşturma dosyasının içeriğini net olarak bilmediğimiz için dosya hakkında yorum yapmak doğru olmaz. Ancak medya kuruluşlarının aktarmış olduğu bilgilere göre suç örgütü liderliği, teröre yardım, rüşvet, kişisel verileri hukuka aykırı olarak ele geçirme ve yayma suçlamalarından dolayı savcılık soruşturması başlatıldığı söylenmektedir. Ceza Muhakemesi Kanunu madde doksana göre bir kişinin gözaltına alınması veya tutuklanması için kendisi hakkında başlatılan soruşturma kapsamında somut bir delilin var olması gerekmektedir. Yine aynı şekilde tutukluluk veya gözaltına karar verilebilmesi için suçlu gözüyle bakılan kişinin kaçma şüphesinin var olması ve delil karartma ihtimalinin olması gerekmektedir. Buradaki en önemli husus ise Ceza Muhakemesi Kanunu uyarınca somut bir delilin varlığı gerekmektedir. Ekrem İmamoğlu soruşturmasında somut bir delil var mıdır yok mudur bu konu hakkında yorum yapmak dosya içeriğini bilmediğimiz için doğru değildir. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'na göre Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması veya görevinden uzaklaştırılması neticesinde İçişleri Bakanlığı tarafından yeni bir belediye başkanı atanabilir. Tüm bunlara siyasetten uzak, hukuki bir çerçevede baktığımızda Ekrem İmamoğlu'nun, daha doğrusu herhangi bir belediye başkanının tutuklanmasında veya gözaltına alınmasında hukuki bir engel yoktur. Ancak her ne olursa olsun Ceza Muhakemesi Kanunu'na göre bir kişinin gözaltına alınabilmesi için mutlak suretle somut bir delilin varlığı gerekmektedir. Yorum sizlerin.